Minik ve Lina uzun bir yolculuğa çıkmışlar. Ellerinde harita, gözleri kocaman, maceraya atılmışlar. Yolda Korku Dağı, Üzüntü Vadisi ve Sevgi Göleti'nden geçmişler. Her yer rengarenkmiş. Her yerde farklı renklerde kalpler görmüşler. Bazıları ağlıyor, bazıları gülüyor, bazıları sessizce duruyormuş. Minik sormuş, "Neden herkes farklı renklerde?" Lina ona bakmış, gülümsemiş. Lina cevaplamış, "Çünkü her duygu kendi renginde güzel." Minik düşünceli bir şekilde başını sallamış. "Eğer sadece mutlu olsaydık gökyüzü tek renkten olurdu." Lina yukarıyı işaret etmiş. "Ama biz bütün renkleri bir arada yaşayınca gökkuşağı oluruz. Gökyüzünde rengarenk bir gökkuşağı belirmiş. Minik bu sözleri hiç unutmamış ve birden ikisinin kalpleri parlamaya başlamış. Minik'in turuncusu Lina'nın mavisiyle birleşip ışıltılı bir mora dönüşmüş. Çok güzel bir anmış. O anda tüm ülkenin kalpleri yeniden renklenmiş. Sarılar, yeşiller, pembeler, maviler gökyüzünde dans etmiş. Neşe her yere yayılmış. Neşe her yere yayılmış.